Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 17 Şubat 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, bugün değişik bir yayın <laughs> daha yaptım. Kendime ait olmayan bir videoyu, bir paylaşımı sizlerle tekrardan paylaştım. Kopyala yapıştır şeklinde. Ve bayağı izlenmiş bir video. Şaşırttı beni yani, benim videolarımdan daha fazla <laughs> izlenmiş benim olmayan video. Güzel bir şey tabii. Bu arada takipçi sayım sabah itibariyle 902 kişiydi. O da güzel bir haber. 4 sene sonra 900'ü geçtik. Hayırlısı olsun diyelim. Valla ne bileyim, yemek videoları falan mı yapsam daha fazla seyredilirim. <laughs> Değişik yemeklerim var aslında. Onlardan biraz bahsetsem belki daha güzel izlenme sayılarına çıkacağız. Binler, 2000'ler, 10 binler, 20 binler gibi. Bilemiyorum yani, insanların ilgi alanlarıyla alakalı ama şimdi o zaman da konseptin dışına çıkmış oluyoruz. Yani benim günlüğümün dışına çıkmış oluyoruz. Ha, aslında sizlerle paylaşmak istediğim bir iki tane değişik konsept var. Yani benim yaptıklarımla ilgili. Tabii bunu video şeklinde paylaşmak zor olacak. Belki birkaç fotoğraf arkasından video şeklinde bir paylaşım yapabiliriz. Göreceğiz. Değişik konseptler üzerinde çalışmaya başlayacağız zaman içerisinde. Zannediyorum konuşmalar insanlara biraz sıkıcı geliyor. Onun için bir şey yapalım. Değişiklik yapalım gibime geliyor. Neyse, bugün bu kadar yeter. Güzel karlı bir İstanbul sabahına başladık. Arkasından güneş açtı. Karlar yok oldu. Bakalım yarın olacak. İnsanlar trafikte takılmış. Dikkatli olmalarını tavsiye ederim. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.